Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Gazeteci yazar Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e nezaket ziyaretinde bulundu. Kuşadası Belediyesi ile Atatürkçü Düşünce Derneği Kuşadası Şubesi işbirliğinde düzenlenen Yeni Anayasa Tartışmaları Ekseninde Cumhuriyet'in Değerlerini ve Geleceğini Savunmak konulu panele katılmak üzere kente gelen gazeteci yazar Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan, Belediye Başkanı Ömer Günel'e nezaket ziyaretinde bulundu. Ülke ve kent gündemine dair fikir alışverişinin yapıldığı ziyarette Başkan Ömer Günel, gazetecilere kentte yaşama geçirilen proje ve yatırımlarla ilgili bilgi verdi.
Kuşadası'nın fiyat dengesi diğer turizm kentleriyle kıyaslandığında çok iyi de var, pahalı da var, orta da var, ucuz da var. Belediyemizin çok güzel tesisleri var. Vatandaş gayet güzel faydalanabiliyor. Yani bir taraftan emeklinin göç ettiğini biliyoruz. Sonuçta seçmenimizin kim olduğunun da farkındayız. Onlara hizmet verirken mesela ikinci bahar merkezleri açıyoruz. Emekli lokali aslında. Emeklinin rahat edebileceği, hizmet alabileceği alanlar. Ama bir taraftan gençlik merkezi açıyoruz. İşte bir taraftan kültür merkezi hazırlıyoruz. Bir taraftan tenis kulübü de yapıyoruz. Bölgenin en büyük tenis kulübüne sahibiz.
Ziyarete Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari, Atatürkçü Düşünce Derneği Kuşadası Şube Başkanı Feraz Türekçi ve eski Başkanı Nazan Bozkurt ile Duygu Günel de katıldı. İki gazeteciyi de Kuşadası'nda misafir etmekten dolayı duyduğu mutluluğu dile getiren Başkan Ömer Günel, Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan ülke gündemini yakından ilgilendiren konulara değinen çok değerli isimler. Bugün de Atatürkçü Düşünce Derneği ile Ada Kültür Merkezi'nde ortaklaşa düzenleyeceğimiz panele katılacaklar. Tüm hemşehrilerimizi panele bekliyorum diye konuştu. Belediye Başkanı Ömer Günel'in mesaisi bugün yine yoğundu. Ömer Günel, Kuşadası Ticaret Odası Meclis Salonu'nda turizm acentaları temsilcileriyle bir araya geldi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Kuşadası Ticaret Odası Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantıda turizm acentaları temsilcileriyle bir araya geldi. Toplantıda kruvaziyerle gelen turistlerin kent merkezinde hangi noktalarda tur otobüslerine bindirilip indirileceği konusunda fikir alışverişinde bulunuldu.
Toplantıya Ticaret Odası Başkanı Serdar Akdoğan, Esnaf Odası Başkanı Ahmet Çalım, Aydın Turist Rehberleri Odası Başkanı Ozan Gündüzalp ve TÜRSAB Başkanı Eda Yurtcan ile esnaf temsilcileri de katıldı. Başkan Günel toplantının ardından yaptığı açıklamada kruvaziyer turistlerinin kent merkezinde daha fazla zaman geçirmesini ve esnafa katkı sağlaması için tüm paydaşlarla ortak çalışma yürütüyoruz dedi.
Toplasanız 1,5 dakika yani gemiye yürümesi. Dolayısıyla böyle bir şey yapabilme imkanınız ticaret hayatınıza mümkünse çarşı esnafı arkadaşlarımız da bu işten mutlu olacaklar. Yani.
Kuşadası Belediyesi yaklaşan Babalar Günü öncesinde evde bakım hizmeti verdiği hemşehrilerini unutmadı. Kuşadası Belediyesi yaklaşan Babalar Günü öncesinde evde bakım hizmeti verdiği hemşehrilerini unutmadı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı evde bakım birimi çalışanları ev temizliği, banyo, berberlik ve kuaförlük hizmeti sunduğu babaları ziyaret ederek Başkan Ömer Günel adına çeşitli hediyeler verdi. Başkan Ömer Günel döneminde kadrosu genişletilerek daha fazla kent sakinine hizmet verebilir duruma getirilen Kuşadası Belediyesi Evde Bakım Birimi, 15 Haziran Babalar Günü öncesi hizmet sunduğu Kuşadalı hemşehrilerini ziyaret etti. Evde bakım hizmetinden faydalanan babalara hediyelerini takdim eden Evde Bakım Birimi çalışanları, Başkan Ömer Günel'in sevgi ve selamlarını da ileterek Babalar Günü'nü kutladı.
Belediyemize.
Evet.
Evet.
Kuşadası Belediyesi'nden geldi.
Ben Kuşadası Belediye Başkanı var. Benim tekerlekli sandalyemi o verdi, hediye etti.
Evet. Evet.
Oo, evet.
Hem kendi cebinden.
O sağ olsun. Sağ olsun.
Bak bir de sana
Allah, çok
Bir sana hediye.
hediye gönderdi sana.
severim kendilerini.
Belediye başkanı çok selam var.
Allah razı olsun ondan.
Al.
Bakımımı yapıyorlar. Şükürler olsun belediyemize. Çok şükür.
Evet.
Sağ olsun.
Bak sana selam var. Hediye gönder Babalar Günü için.
Allah ondan, Allah ona katından versin.
Amin.
Kuşadası Belediyesi tarafından kentin farklı noktalarında uzman antrenörler eşliğinde Tempo Tutuyoruz sloganıyla düzenlenen ücretsiz sabah sporu etkinliği 16 Haziran Pazartesi günü saat 8'de İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda başlayacak. Kuşadası Belediyesi tarafından kentin farklı noktalarında uzman antrenörler eşliğinde Tempo Tutuyoruz sloganıyla düzenlenen ücretsiz sabah sporu etkinliği 16 Haziran Pazartesi günü saat 8'de İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda başlayacak. Antrenör Bedirhan Güllüdağ eşliğinde düzenlenecek sabah sporu etkinliği yaz boyunca her pazartesi ve çarşamba günü gerçekleşecek.
5, 6, 7, 8, 9, son bak.
Pilates etkinliği ise salı ve perşembe günleri düzenlenecek. Etkinlik saat 10'da Güvercinada'da, saat 20'de ise Özer Türk Stadyumunda kent sakinleriyle buluşacak.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aydın'da jandarma ekipleri tarafından düzenlenen kaçak sigara operasyonunda bir kişi gözaltına alındı. Aydın'da jandarma ekipleri tarafından düzenlenen kaçak sigara operasyonunda bir kişi gözaltına alındı. Aydın İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Efeler İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri aldıkları ihbar üzerine çalışma başlattı. Ekipler çalışmanın ardından Efeler ilçesinde belirlenen bir adrese operasyon düzenledi. Adrese yapılan aramada 1 milyon 100 bin içi tütün doldurulmuş makaron, 970 bin sahte bandrollü ve bandrolsüz boş makaron, 380 kilogram kıyılmış açık tütün, 20 bin boş sigara paketi, 1 elektrikli sigara sarma makinesi kompresörü ve 5 sigara sarma makinesi parçası ele geçirildi. Olayla ilgili olarak MC gözaltına alındı. Şüphelinin jandarmadaki işlemleri sürüyor. Haber bültenimizin sonunda Kuşadası Belediye Televizyonu olarak tüm babaların Babalar Günü'nü yürekten kutluyoruz. Bu arada yeni sosyal medya içeriğimiz Gül Koyuncu ile bir dakikayı sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilirsiniz. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın son gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Pazartesi günü görüşmek üzere, hoşçakalın.